E, sabahtan gördüm. E, aşırı yağıştan dolayı ve bakımsızlıktan dolayı. Bakım yok. Yani iki günden beri böyle.
İki gündür kokuyor mu?
Evet. Bizim kanalizasyon yani altyapı yok. Altyapının olmadığından dolayı. Yukarı tokiler yapıldı. Taşımıyor yani. Kaldırmıyor yani. Altyapının yap, e, yetersiz olduğundan dolayı. Abi altyapı çalışması yapılması lazım. Altyapı çalışması olursa düzelir yani. Yok. Çalışmıyor. Belediye çalışmıyor. Büyükşehir Belediyesi çalışmıyor. Odunpazarı Belediyesi çalışmıyor.
Şimdi geçerken fark ettik. Şikayetçiyiz tabii, böyle olur mu böyle? Hemen gelip müdahale edilmesi lazım. Vallahi bilmiyorum, belediye sormak lazım niye? İlgilenmeleri lazım. Anında müdahale olması lazım. Şehrin göbeği sayılır burası. Çocuklar geçiyor. Ben geçtik. Ee, geçmemiz gereken yerden geçmedik, başka yerden geçtik. E çocuğun arabası da şey, hijyen olmadı yani. Lağım suyun içinden geçtik. Kendimiz de geçtik. Bu ayakkabılarla evlere gireceğiz.